Türkiye eski sevgilisi tarafından katledilen Pınar Gültekin'i ağlıyor. Pınar Gültekin'in eski erkek arkadaşı CMA, genç kızı kıskançlık nedeniyle aralarında çıkan kavgada elleriyle boğup öldürdüğünü, ormanlık alanda cesedini çöp varilinde yakıp üzerine beton döktüğünü itiraf etti. Bölgede yapılan aramada Gültekin'in varil içerisinde üzerine beton dökülmüş yanmış cesedine ulaşıldı. 27 yaşında öldürülen Pınar Gültekin'in acı haberinin ardından siyaset, sanat ve spor dünyasından birçok isim cinayete tepki gösterdi. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü öğrencisi Pınar Gültekin, 16 Temmuz günü yalnız yaşadığı Urla ilçesinin Akyaka mahallesindeki evinden çıktı. Ailesi İstanbul'da yaşayan Pınar'a ablası Sibel Gültekin telefonla ulaşamayınca paniğe kapıldı. Sibel Gültekin ile annesi Şevkat Gültekin Muğla'ya gelerek Akyaka Jandarma Karakol Komutanlığı'na kayıp ihbarında bulundu. Harekete geçen jandarma ve polis ekipleri Pınar'ı bulmak için arama çalışması başlattı. Pınar Gültekin'in en son Akyaka Mezarlığı civarıyla Menteşe ilçesi merkezindeki alışveriş merkezinde görüldüğü saptandı. Bunun üzerine buralardaki tüm güvenlik kameraları mercek altına alındı. Olayla ilgili soruşturmayı sürdüren ekipler güvenlik kameralarının görüntülerinden Pınar Gültekin'in kaybolmadan önce bir kişiyle alışveriş merkezinde oturduğu, ardından da bu kişiyle birlikte buradan ayrıldığı tespit edildi. Muğla İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekipleri kurdukları özel ekiple çalışmalarını sürdürürken genç kızın bar işletmecisi olan eski erkek arkadaşı CMA'yı teknik ve fiziki takibe aldı. Takibin ardından dün akşam harekete geçen özel ekip CMA'yı Menteşe ilçesindeki evinde gözaltına aldı. Şüphelinin bir süre önce kendisini terk eden Pınar ile yeniden birlikte olmak istediği ancak genç kızın reddetmesi üzerine cinayeti işlediği belirlendi. Şüpheli olay günü konuşmak için otomobilini aldığı Pınar'ı kendisine ait bağ evine götürdü. Burada çıkan tartışmada döverek darp ettiği Pınar bayıldı. CMA da genç kızı boğarak öldürdü. CMA jandarmadaki sorgusunda suçunu itiraf edip genç kızı aralarında kıskançlık nedeniyle çıkan kavgada boğazını sıkarak öldürdüğünü itiraf etti. CMA, Gültekin ile konuşmak için otomobille bağ evine gittiklerini, burada çıkan tartışmada genç kızı dövdüğünü, bayılınca da boğazını sıkarak boğduğunu söyledi.
CMA daha sonra Gültekin'in cesedini ormanlık alana götürüp çöp varilinde yakarak üzerine beton döktüğünü ifade etti. CMA'nın ifadesinden yola çıkan jandarma ve polis ekipleri Menteşe ilçesinin kırsal yerleşik mahallesindeki ormanlık alana gitti. Ekipler saat 5 sıralarında bölgede bulunan çöp varilini kesip Gültekin'in yanmış cesedine ulaştı. Boğularak öldürüldüğü üzerinde durulan Gültekin'in cenazesi savcının incelemesinin ardından Muğla Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Tüm gelişmeler sonrası Pınar Gültekin Üniversitesi sosyal medya üzerinden duygu dolu bir açıklama yayınladı. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi paylaşımında "Bugün çok üzücü bir haberle uyandık. Umutluyduk oysa. Pınar henüz 27 yaşındaydı. Gülüşü anlatıyordu yaşamı ne kadar sevdiğini. Mekanı cennet olsun. Bugün yeni bir sayfa açalım. Bu son olsun. Kadına şiddete dur de Pınar Gültekin" dedi.